Ay tipe bak gör. <laughs> Yusra gel bebeğe. Gir bebeğim içeri. Gir çocuk. Çocuk gir gel. Ya çık be. Hayır. Yakalandık. Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz'la
Bu ayı kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Hello Neighbor.
Arkadaşlar Hello Neighbor'ın palyaço oyununu oynamıştık. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Wilson amcamızın yani yeni... Animasyon girdi. Burada biri aranıyormuş dostum. Tam benim işim. İşsizim zaten ya. Wilson'la uğraşmayı çok seviyorum diyor Yusra. Gene gitti bak araştırmak için. Evine başına bir şey gelecek. Gene. Ne oluyor? Hadi. Aha. Oğlum açma kapıyı bak sen gerçekten yani niye laftan anlamıyorsun? Evde bağırış kopuşlar gene devam ediyordu. Acaba o bağırış kopuşların sebebini anlayabileceğiz mi? Bak buraya kesin açılıyor. Buraya bir kafa atacağız Yusra, gireceğiz içeri.
Adam gibi konuş lan.
Ortalıkta çığlık kıyamet kopuyor. Oo, kart lazım bu sefer. Bu sefer kart lazım.
Baba.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama anahtar lazım.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Siyah anahtar.
Yavrum bırak evi, bırak çık dışarı, biz halledeceğiz olayı. Al işte yakalandı. Ben bu çocuğa hiçbir şey anlatamıyorum ya. Laf, ne laf dinliyor ne sözden anlıyor. Uuu, Yusra evi görüyor musun?
Arıyorum.
Küçücük evi zor bitirdik. Bu nasıl bitecek? Şimdi nereden başlayalım? Şuradan girelim değil mi? Açıyorum. Aç canım.
Baba şurada bir kilit gördüm.
Uuu, ev karanlık birazcık. Nerede kilit gördün?
Şu masada vardı.
Kilit milit yok. Kızım dur şuralara bakalım. Masada kilit yok kızım. Öbür oyundan çık artık ya.
Ama elimizde anahtar var.
Aha. Aa, anahtar.
Anahtar gördüm.
Al anahtarı. Kapat kapıyı, kapat. Arkadan markadan gelmesin. Oo! Geldi. Geldi, nerede o? Gelme. Gelme, nereye kaçacağım? Oo, eve bak ya, diskotek gibi. Eyvah. Ay tipe bak gör. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Yukarı çıkalım mı?
Kızım yukarı çıkacağız da bir evi keşfedelim. Nasıl çıkacağımıza bir bakalım. Nerede o? Nerede o? Şuradan girelim. Şuradan bak, buradan bir sıcaklık geliyor. Basıncımı arttırdı. Kapıyı kapat da düzgün bir araştırma yapalım.
Ev böyle oynamayalım. Böyle ev çok çirkin oluyor.
Kızım ev mis gibi oluyor.
Evi güzelleştirsene.
Evi daha ne güzelleştireyim, mis gibi görmüyor musun ev? Abi hemen şu çekmeceleri aç benim canım benim. Aç. Burada ne var? Bir banyo gördüm sanki. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Ne olmuş?
Ama tuvalet yok.
Kızım artık.
<laughs> Tuvalet bu kırmış burayı. <laughs> Uçan tekme atmış kırmış orayı. Burada bir şey var mı? Yok. İyi.
Kapatmayla kırmış bile.
Yavrucuğum neden bu kadar ses yapıyorsun? Şuradan gidelim. Aha.
Sen ses yapın diye ama.
Aç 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 aç. Burada ne var? Bir mektup. Kimden acaba? Eşinden mi? Geldi mi? Geldi. Allah yıktı. Oğlum yıktın yemin ediyorum sandalyeyi bir kere dokundum 15 takla attı yerinde ya.
Basma, al kırdım kırdım. Al, ben sana basma dedim.
<laughs> İsa, o kadar sessiz ol.
Oynayalım mı?
Sandalyeyi tekmeleyelim. Aha takıldık. Bura açılıyor mu? Kilitli. Orada bir şey var gibi. Yok. Eve. Ya çıktı ya. Ana! Çık, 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 çık. Nereye o? O kapı, orada kutu var.
Makyajlı.
Makyaj yapmış kızım, palyaço adam. Tabii ki makyaj yapacak.
Yüzü bembeyaz.
Bembeyaz kızım, nur inmiş suratına. <laughs> Aa bak yukarı çıkacağız. O ne yapıyor orada? İçeri girdi. Arkasından takip edeceğim seni. Ne yapıyor bakayım. Ne yapıyor orada? Kapıda duruyor olamazsın herhalde. Aha gitti. Git. Ne kadar tatlı kıvır kıvır saçları var yavrum benim. Şimdi şuradan çıkacağım yukarıya.
Şurada.
Ha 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 ha. Şuraya bakalım, şuraya bakalım. Tamam kafayı atıyorum. Kırdı kırdı. Kırdın ya. Paramparça etti her yeri. Dur bakayım nereye gitti? <laughs> İsra. Arkadaş bu ne ya? Eve sığmamış adam her yere eşya yığmış. Su akıyor buradan. Burada ne var? Şuradan nasıl geçeceğiz?
Muz kabuğu koymuş.
Muz kabuğu atmış oraya. Aha geçtik.
Gene aynı sesler.
Arkadaş evin arkası işte her yeri değişik.
T, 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 T.
Çık şuradan. Ne diyor? Bir dakika şurada bir işaret verdi.
Söyleme.
Bir işaret verdi. Burayla ilgili bir şey olabilir. Ne yapacağız burada?
Çartel.
Bak işaret veriyor burayla ilgili. Şu alınıyor mu?
Aa,
Aa, wow! Bu açık mıydı kapalı mıydı? Açık kapalı.
açıktı.
Açıktı kapattık tamam. Allah nerelere geldik? Ben bu bölüme bayıldım. Bayağı. Aa anahtar gel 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 gel. Bunları biriktirdik de bunları <laughs> nereye atacağız biz? Bunların içine de atmış bu böyle saklamış ya.
Ama beyaz var içinde, bir şey var.
Kızım içine giremiyoruz ki.
Beyaz var içinde.
İçinde ne olduğu belli değil.
Beyaz var ama içinde.
Şimdi.
Hayır, örümcek ağası baba, korkarım örümcek ağasını.
Kızım buraya gireceğiz büyük ihtimal.
Buraya açacağız.
Ama ha bak bu bir yere gidiyor. Takıldık gene ya. Abi evin içinden eve çıkıyoruz. Bunu da buraya koymuş. Bunun ne işi var? Bu yatak odasında olur ya da çocuk odasında. Burayla ilgili bir şey var mı? Şunun üstünde bir şey yok.
Benim odamda da var.
Tamam gözü kapattığımıza göre bir dakika şuradan çıkalım yavaşça.
Oh.
Aa üst kat. O anahtar. Gel buraya bakayım. Şuraya bırak bunu. Şunu da aç. Aç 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 aç.
Yok artık ya. Bu ne böyle bölüme bakar mısın ya? Kocaman oldu.
Aynı uzun aynı şato gibi, aynı şato gibi.
Alo Acun abi. <laughs> Yusra Acun abi arayalım mı? Ha diyor, bilmiyorsun değil mi? <laughs> Sen onu bilmiyorsun. Neyse boş ver. Şimdi şuradan.
Acun mu?
<laughs> Acun'u bilmiyor mu Acun abini? Bir dakika şimdi şurada da bir göz var.
Şu baba, baba şurada merdiven vardı.
Aa bana. Çıkacağım ama şurayı çok merak ediyorum.
Balkona merdiven vardı.
Bir şey harekete geçti. Alt kat açılmış olabilir. Burada ne var?
Açılmış olabilir.
Burada. Bura açılmıyor.
Aynı şato evi gibi.
Oo, bu ne? Buna basıp açabiliyoruz mu burayı?
Aynı şato gibi.
Yusra eve bayıldım. Kocaman ev.
Baba aynı şato evi gibi.
Bak bunun içinde kesin bir şey var. O merdivenden çıkacağız oraya. Bir buralara bir bakalım. Aynen kızım şato gibi eve bakar mısın?
Evin merdivenleri şey halılı ya.
Bir sürü de komşusu var. Aynen kızım her yere alıkoymuş.
Şato gibi.
Eskiciden toplamış toplamış ucuza <laughs> getirmiş buraya koymuş.
Atlasana aşağıya.
Şurada bir şey gördüm.
Aşağıya atlasana.
Aa! Bozuk mu?
Bozuk.
Yok artık ya. Şurada bir şey var mı görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Eğil aşağı bak. Kafana eğ bak.
Altımızda bir şey vardı.
Kızım eğil bak. Görebiliyor musun?
Göremiyorum.
<laughs> Ben de göremiyorum. Takıldık. Çık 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 çık. Buralarda bir şey yok.
Süper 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 süper. Yükleniyorum.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Yükleniyor musun? Şunun arkasında bir şey var mı?
Yüklendim.
Yok abi.
Şimdi
Oo, bayağı bir güçlenmişsin sen.
<laughs>
Yusuf'um şimdi dur bakayım şu aşağı inelim. Şu tabloyu alabiliyoruz mu?
aşağı balkon merdiven vardı.
Alamıyoruz. Bu ne? Bu da sanki bir şeye benziyor ama ben çözemedim. Şimdi şuradan çıkalım yukarı. Buzdolap. Ha, bir dakika. Bak.
Evet.
Yavrum onu aktif etme nasıl? Bir dakika. Oradan nereye gideceğiz?
Oraya çıkacağız.
Çıkalım. Ora neresi? Şurası. O ne ya öyle?
Geliyor.
Allah'a geldi. Geldi.
Ne ya?
Atarım kendimi. Yapma Wilson. Wilson atarım kendimi. Aa! Atarım dedim, beni dinlemedin. Duydun mu beni? Bak. Şurada da bir şey var bak.
Hı hı.
Gördün mü? Ya arkadaş mantar tabancası.
Şeytan.
Kızım. Evin her yerinde bir şey var. Buralarda bir şey var mı? Bir dakika, bu kahverengi anahtarı biz kullandık mı? Biz yukarı nereden çıktık? Evde karman çorman ya. Şuradan gidelim. Karşımıza çıkacak.
Baba şu karakteri.
Aa, biz buraya girmedik ki. Araştır canım. Aç çekme çekme aç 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 aç. Ne var orada? Ne var orada? Hiçbir şey yok. Burada var mı? Burada var mı? Burada da yok. Buralar? Oo, tertemiz yapmış buraları. Şurada bir tane radyo koymuş. Buralarda bir şey var mı? Yok.
Burada yerde olmaz ya.
Kilitli mi? Kapının arkasında kesin ya bir şey var. Kilit da olabilir. Nereden gideceğiz oraya?
Sandalye de olabilir.
Burası mıymış? Bunu itebiliyoruz mu? Kilitli mutfağa hiçbir türlü çıkış yok. Nereden gideceğiz?
Nereye nereden gideceğiz?
Allah bastı, kendi tuzağına bastı. Yukarı çıkış nerede? Yukarı çıkış. Merdiven lazım. Gir bebeğim içeri. Gir çocuk. Çocuk gir, geldi geldi. Kaç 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 kaç. Şuraya bir şey takabiliriz bak. Suyu akıtabiliriz. Aranıyor diyor.
Buraya girince Hello Neighbor geliyor.
Kızım gelmiyor bak. Gözü kapattık. Burada herhangi bir şey olabilir. Bak üstünden. Ya takılma ya. Bak. Hayır!
Buraya nasıl geliyor?
Yakalandık. Allah Allah. Sen kendi evinde nasıl odana gidebiliyorsan adam da kendi evinde kendi odalarına girebiliyor. <laughs> Oraya nasıl geliyor? Kameralar bozulmuş, yenilerini almamış. Hello Neighbor'ın durumu mu kötü? Palyaço olmuş. Ha kızım? Orada burada doğum günü partilerinde şey mi çıkıyor abicim? Kamera! Kamera haber veriyor, ben ne yapayım? Ama yani şimdi yani yukarıyı ben nereden bulayım ya? Karman çorman yapmış bölümü ya. Bu nedir ya? Ha da karşıdan mı? Bak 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 bak, sinirden de. Ah! <laughs> İsra nasıl yumrukluyor? Aa, gelemedi buraya. Buraya gelemedi, gördün mü? Şimdi önümüzden gelecek bak. Aha, aha, aha. Gir. Gir. Çocuk girsene. Gir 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 gir, zıpla.
Gir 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 gir. Bak bu sefer gelme artık, yeter ha. Şimdi şuradan çıkacağız, şuradan çıkacağız. Tamam, çıktık çıktık çıktık.
Abi kapıları kapatmış adam. Gelme. Bu kapılar açılıyor mu? Aa, bura açılıyormuş.
Küçücük ev.
Yok ya. Neler neler.
Küçücük ev gördüm burada.
Yusra buraları aktif edeceğiz kızım. Burada ne var? Aa, buraya saklama beni ya. Ben korkmuyorum ondan. Buraya girebiliyoruz mu? Burada başka yere gidiyor. Bak burada bir şey var. O açıyor mu burayı?
Ne?
Arkasında bir şey var.
Evet.
Bak onu aktif edeceğiz. Allah, her yeri aktif etmek için bir yer lazım bize.
Çok bulmacalı.
Baya güzel. Burada ne varmış? <laughs> Hasta oluyorum seni böyle ya demene ya. Harikasın. Nereye geldik? Oda içinde oda. Bura nere böyle? Yusra eve baksana.
Bulmaca gibi.
Zaten dışarıdan o kadar büyük büyük gözüküp de içeride küçücük odaların olması saçma olurdu. Bura nere? Ya devamlı bir yer. Aa!
Ya bulmaca bu ya.
Kızım zaten bulmaca. Hello Neighbor'ın her şeyi bulmaca. Buralarda başka bir şey var mı? Şu odadan gidelim. Bura nereye çıktı?
Demez benim. Örümcek ağ her yer.
Burada bırakıyoruz. Arkadaşlar biz Hello Neighbor'ın bu moduna bayıldık. Bir sürü bulmaca var. Bakalım o kapıların arkasında neler var? Oraları açabilecek miyiz? Videolarımızı beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı, sevgiyle kalın.
Unutmayın.
Görüşürüz.